Allah'ım bu gece bir bitse. Bir bitse hayırlısıyla. Hadi güzelim.
Aslı,
Ha.
bir şey fark etmediğine emin misin?
Eminim.
Tamam. Yarın hastaneye geleceksin değil mi?
Geleceğim, merak etme.
Hadi. Hadi çok kaldın dışarıda hadi. Üşüyeceksin. Uyumadığını biliyorum. Eğer uyusaydın o göz kapakların titremezdi.
Uyumuyorum zaten. Gözlerim kapalı çünkü yüzünü ne kadar az görsem o kadar iyi.
O zaman kapat.
Başımdan kalkarsan kapatırım.
Kapat. Alo. Özgür. Kardeşim benim sana bir işim düştü. Bizim eve bu gece hırsız girmeye çalıştı da. Bu camlı kapıdan girdiğini falan düşünüyorum. Yani muhakkak bu camda, kapı kulbunda falan parmak izi bırakmıştır ha. Hı hı.
Ebru! Ebru! Git, kilitli! Git saklan!
Tamam, anlaştık. Bir saate buradasın demek. Güzel. Bir duş alayım bari.
Nasıl ya?
Ebru'nunkileri ben sildim. Bak şurada da var, sil onu da. O koca burnunu dayamışsın. Sil sil. O Ebru'ya söyle. Gizli saklı işler yaparken bir daha parfüm kullanmasın. Tamam. Ne arıyordunuz içeride?
Seni içeri sokacak bir şey. O kadar eminim, o kadar çoktur ki.
İçeri girmemi çok mu istiyorsun?
Çok. Şu an bu hayatta daha çok hiçbir şey istemiyorum desem.
Ziyaretime gelir misin?
Çok mu istiyorsun? Her hafta. Seni o halde görmek zevkinden kendimi mahrum bırakır mıyım sence?
Ya beni içeri attıramazsan? İstediğini bulamazsan?
Abim bulur.
Çok mu güveniyorsun abine?
Çok. Bu hayatta her şeyden çok. Senin o bileklerine o kelepçeyi takacak, o polis arabasına seni bindirecek. Ben de göreceğim.
Sonra?
Sonra bu zamana kadar yaktığınız ne kadar can varsa, ne kadar aldığınız can varsa hepsinin hesabını bir bir vereceksiniz. Sen, Namık, hepiniz.
Sonra. Sonra sonra.
Sonra artık kaç yıl yerseniz, on yıl mı, yirmi yıl mı, müebbet mi? Ben bilmem.
Peki sen ne yapacaksın?
Sana ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Sonra hastaneye gideceksin. İyilik meleğini oynamaya devam edeceksin. Hastalarını kurtaracaksın ve alkış toplayacaksın. Telefonları bile onlardan akıllı olan kız arkadaşlarınla pijama partisi verip bire on katıp yaşadıklarını anlatacaksın.
Hiç sanmıyorum.
Sen
Hiç meraklı değilim burada yaşadıklarımı hatırlamaya. Hepsini bir bir sileceğim aklımdan. Anladın mı? Kabus gibi. Uyanacağım, hepsi bitmiş olacak. Sizden kurtulacağım. O kadar.
çık odana. Çık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.